HEBAnadoluLisesi'nde öğretmen olmak bir ayrıcalıktır. Neden ayrıcalıktır? Söyleyeyim. Çünkü ben öğretmenime çok kıymet veririm. Yani öğretmene kitap taşıtmak, öğretmene sınav gözetmenliği yaptırtmak, öğretmene dersi olmasa da mutlaka bir şeyler yapması için, orada bulundurmak için bir şeyler yaptırmak bir öğretmen olarak zaten çok onur kırıcı bir şey bence. Öğretmen nasıl kitap taşır? Öğretmen neden sınav gözetmenliği yapar? Yani siz öğretmeninize kıymet vermezseniz öğretmeniniz de sizin öğrencilerinize ve sizin sisteminize kıymet vermezler. Ben öğretmenimi çok severim. Yani onları evimde ağırlarım, onlarla yemek yerim, onlarla gezilere giderim. Yani biz 9 yıldır yol arkadaşıyız öğretmenlerimizle. Durup dururken bu kadar büyük bir... Biz hiçbir yıl arkadaşlar bizim sözleşme dönemimiz inan o kadar komik ve kısa geçer ki öğretmen içeriye girer, boynumuza sarılırız, ayrılırız. 5 dakikadır. Neden? Çünkü ben onların maddi olarak koşullarını çok iyi gözetirim. Ben onların sıkıntılarını çok iyi gözetirim. Ben onların sosyal yaşamlarında duyduğu ve bana ihtiyaçları varsa sıkıntılarını çok iyi gideririm. Düşünebiliyor musunuz? Bana bir öğretmenim, kurucuyum ben. Bana bir öğretmenim telefon açıp hocam benim bugün böyle böyle bir şeyim var. Acaba nasıl halledebilir miyiz dediklerinde aa ben sizin yerinize derse girerim derim. Ve gerçekten ben arkadaşlarımın yerine derse girerim. Bu onların yerine derse girmek değil, bu onların gönüllerine dokunmak, bu onlara verdiğim değeri gösteren bir ifadedir. Ben çok üzülüyorum. Öğretmenler okulun kayıt dönemlerinde gelip müracaat ettikleri zaman, CV'lerini bize bıraktığı zaman kitap taşıttırmak ya da boş gününde orada bulundurmak ya da boş olsa bile bir kahve içmesine bile müsaade etmemek ya da sınıfın içerisinde bir öğrencinin babamın parası olmazsa siz burada görev yapamazsınız diyen bir sözüne maruz bırakılması kadar incitici bir şey yok. Benim çok kıymetli, gerçekten çok değer verdiğim bir velinin öğrencisi, çocuğu benim öğretmenime sesinin tonunu yükselttiği için okuldan uzaklaştırılmıştır. Benim öğrencim öğretmenime saygısızlık yapamaz, sesinin tonunu yükseltemez. Benim öğretmenim çok kıymetlidir.
Ben cumartesi günü öğretmeni okula getirtmem. Yani cumartesi günü okula öğretmeni getirtmenin manasını anlayamam. Sınav olduğu zaman gözetmenlik yaptırtmak ya da zümre çalışması yaptırtmak. Yani bir şey yaptırtmak için cumartesi günü öğretmeni okula getirmek nasıl bir duygudur yani? Ya da bu kararı alan okulların kurucuları ya da müdürleri öğretmense kendi öğretmenlik duygularını hiçe sayarak öğretmene kitap taşıttırmak ya da öğretmene cumartesi illa getirtmek adına bir şeyler yaptırmaya yönlendirmek bence öğretmenliğin onurunu ve değerini kıran en önemli özelliklerden bir tanesi. Benim öğretmenim çok kıymetlidir. Benim öğretmenimin maddi olarak asla bir kaygısı yoktur. En iyi koşullarda çalışır. Hakkaniyetle çalışır ve sonsuz saygı görür. Ben kurucuyken bile öğretmenim, hocam siz uygun görürseniz böyle bir şey yapalım mı diye öğretmenimle her zaman söze başlarım. Onları çok severim. Gördüğümde boyunlarına sarılırım. Ben işime ve okuluma dair olan her şeyi çok seviyorum.